Her yıl Meryem Ana orucu dönemi içinde 6 Ağustos tarihinde kutlanan Rabbimiz İsa Mesih'in ilahi görünümünün değişmesi bayramı İskenderun'da Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde kutlandı. Kutsal ayinde üzüm kutsaması da gerçekleştirildi.
Her yıl Meryem Ana orucu dönemi içinde 6 Ağustos tarihinde kutlanan Rabbimiz İsa Mesih'in ilahi görünümünün değişmesi bayramı İskenderun'da Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde kutlandı. Kutsal ayinde üzüm kutsaması da gerçekleştirildi. İskenderun Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde kilise pederi Yusuf Nikolas Papasoğlu tarafından yönetilen ayinde dualar edilirken bayrama özel bir gelenek olan üzüm kutsaması da gerçekleştirildi. Kutsal ayin sırasında kutsanan üzümler daha sonra cemaat üyelerine dağıtıldı. Ayin sırasında konuşan Peder Papasoğlu, bu bayramın kilise için büyük bayramlardan biri olduğunu, kutsanan üzümlerin bolluk ve bereketin simgesi olduğunu belirtti. Gerçekleştirilen kutsal ayinin ardından Peder Papasoğlu üzümleri kutsayarak ayine katılanlara dağıttı.